Bir de şu yeri değiştirin.
Oğlum gelsene buraya.
Burayı biliyorlar kanka. Bir tane portaldan geçecekler. Alta inecekler. Bir tane portala girecekler.
Ay senin sayende, senin sayende.
Benim sayemde kanka portalla girebiliyorlar yani.
Ya bir sakin olun oğlum ya.
Portal diye bir şey var.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bir saniye kavga etmeyin. Efe bir şey diyeceğim. Bizim base'i nereden öğrendiler? Nasıl öğrendiler? İlk başta.
Portaldan.
Ne portaldan
Portalı gör.
Ya.
kanki Doge korda attı falan diyordun yani.
Ben mi dedim ne?
Kim diyordu lan? Ben koridor almadım.
Oğlum Doge kendin diyordun.
Ben şakasına diyordum oğlum sana, sonra dedim ya şaka yapıyorum diye.
E oğlum bunları nasıl bulacağız o zaman bizim base'i kanki?
Ya Nether hani bak şey var ya bak gel sen Nether'a gir.
Nether'da çok yakın bu arada onların şey base ile bizim base.
Aynen. İşte o yüzden buldular.
O zaman taşınalım oğlum buradan.
Kanki ben diyorum bizim eve bir tuzak yapalım sonra taşınalım ama.
Uzay yapacak. Kanka ne tuzağı kanka? Başka yerden girebiliyorlar ki
Ya bizim eve girecekler işte düşmanız diye. En azından bir tuzağa düşerler ama.
zaten.
Aa saksı çaldım beyler. Sunucunun ilk icraatını yaptım. Bunları, aa beyler bunların kalem
Artık yok.
Yok.
buğday çalayım mı? Ama elmas setim var, beni öldürmesinler gülüp. Atladım beyler, gizlice çalacağım. Kitaplıklarını çalabiliriz bir ara aslında.
Artık buralar yok falan değil mi?
Oy, Leather Glad. Ananı
Çalıyorum çalıyorum.
Aga
yiyeceğim.
Sunucunun ilk icraatı geliyor.
sandıkları kilitli bu arada ben baktım. Ben geldim Duge.
Aa korktum lan, yüreğimi indirdin. O nasıl bir geliş?
<laughs> Ben geldim oğlum. Buraları kırak mı?
Nelere?
Bu itlere. Bu
Hayır kırma yasak
Yok yok.
itlere bu itlere.
yasak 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 yasak, ne yapıyorsun?
Orası bir tek ben yokum, ben köydeyim çünkü.
Beyler team plugin ekleyeyim mi? Beyler team plugin, team plugin, team plugin'i.
Aa, ekle zaten 50'dir diyoruz biz kaç.
Yükle yükle. Söyledik zaten.
Abi atamadı ya, at artık. Elması. İn götüreceğim diyor. Oo önce parayı ver, parayı ver lan. Parayı vermeden götüreceğim diyor.
Aa dur.
Oğlum gasp etmeye çalışıyorlar lan.
Ha Efe.
Oo.
Vereceğim elması falan diyor. Ver önce. Ver lan elmasımı.
Dolandırmaya çalışıyor.
Dur yanlış yol. Yanlış yol. Yanlış yol.
Oğlum gasp ediyor bunlar beni, yardıma gelsenize.
Yanlış yol. Geliyoruz.
Geliyoruz böyle.
Abi, aa, attı vallahi, dur attı. Alayım şunu. Aldım. 40 elmas. Hadi. Al hayrını gör.
Öldürürse
40 elmas aldım beyler, geliyorum. Bu kadar basit işte.
Atı öldürseydin, ay, eşeği öldürseydin, eşeği öldürseydin.
helal bize sana yardıma geliyoruz.
<laughs> Aynen kanka.
Peki.
Yok lan o kadar. Dur diyor. Neye durayım?
Eşeği öldürmemiz yok mu?
Yok lan, o benim can yoldaşımdı.
2 dakika sesten çıkıyorum. 2 dakika sesten çıkmam lazım.
Ama kanka sana çalışmıyor ki şimdi.
Geliyorum.
Tamam, ver ver.
Şablona veririm bu arada. Şablona verir. Aa, kim diyor? La Efe diyormuş.
Gitti kanka.
Kanki nasıl götürüyorsunuz çocuğu ya?
Kanka ben setimi tamir ettirdim. Hiçbir şey yapamam VS'de oğlum.
Kanki ben 50 kere dedim şu çocukları kaçırın. Bak Sercan burada, bak Sercan'ı takip.
Sercan ya da Kuzey'i bir şekilde sıkıştırıp hapsetmemiz lazım.
Sercan'ı gördüm, Sercan'ı.
Ben de bir tek zümrüt varmış bu arada.
O zaman. Ha?
Onları falan her şeyi alıyorum chest'imden, gerekli olan şeyleri.
15 dakika kaldı.
Beyler ben Kuzey'in sakladığı sandığı biliyorum yerini.
15. Bak. Hep arkadaşlar hep beraber duralım.
Burası.
Aynı yerde duralım. Tek durmayalım hiç.
Son 12 dakika.
Beyler hazır mısınız?
Ben değilim.
Hı.
Ben hazırım.
Niye? Aa giyiniyor bunlar, giyiniyor, çabuk gelin.
Kanka
Giyiniyor mu?
Geldim.
gidiyorlar gidiyorlar.
Yemeğim yok kanka. <laughs> Yemeksiz VS'ye giriyorum.
Mehmet de geldi.
Gel bende yemek vardı. Gelirsen vereceğim.
Al şunları al şunları.
Giyindiler kanki, giyindiler. Çabuk artık kanki ya.
Kanka ne yapacağız? Gel gel gel.
Net mi giyindiler?
Evet net giyindiler.
Abo. Ne?
Ama girmedi, tamam girmedi.
Hepsi DSS çekmiş kanki, bu ne ya?
Aa oğlum.
Bir şey olmaz, idare edeceğiz artık. Hiç yoktan iyidir.
Kanki yok kanki, ben hayatta vs atmam. Boş boş DS etmem.
Kanka olmadı sandıklarına el koyarız. Sandıklar açılmayacak mı?
Aga benim üstümde bir dakika. Odununuz var mı? Acil odun verin bana. Shulker set falan var üstümde. Deli gibi set var üstümde. Bırakıp kilitleyeyim onu.
Yok yok ki.
Lan nasıl yok? Benim deli gibi shulker kutusu falan var. Ölürsem bir sürü set gidecek. Tüm setlerimiz gidecek.
Odunumuz yok. Odun yok.
Beyler onları alıp base'lerine el koyacağız. Tamam mı?
Evet evet bu arada. Buradalar buradalar, kaçıyorlar.
Lan nereye kaçıyorlar?
Elmas setler.
Kaçmayın lan.
Kuzeyin peşindeyim.
Dal dal dal, Sercan'a dal.
Vuruyorum vuruyorum vuruyorum.
Öldü öldü. Bayıldı o, bayıldı.
Lan uçuruyorum kuzey, uçuruyorum uçuruyorum.
Diğerleri nerede? Tamam.
Geldim Fuzi.
Dalmak yine kaçıyor.
Ben...
Öldü.
Lan baskın başladı.
Aa öldü. Öldü. Öldü.
Lan tekneyle kaçıyor, tekneyle kaçtı.
<laughs> Evet.
Evet.
Aldık aldık.
Benim sayemde var.
Fuzi sende itemlerden mi Fuzi?
Bende bende.
Şunlar.
Geldim.
Neredeler?
Al Sercan burada.
Bende de hiçbir eşyası değil.
Hadi.
Aa netherite'ları var, çalayım mı?
Nerede? Aa çal çal
Çal çal.
Çal çal.
çal çal.
Çal.
Çal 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 çal.
Çal onu.
Bunlar ne?
Kanki base'lerine el koyun.
Sandıkları var. Aa develeri var, develeri var. Götürelim biz bu develeri bir ara.
Götür götür götür.
Yok.
Bunlar sandık sakladı bunlar. Ben biliyorum. Ender sandığa saklamışlar kanki ya.
Ya ya ya.
Aa gizli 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 burada, gizli burada.
İksir şeyleri var, çalın. Nerede nerede? Geldik.
Gel gel, kesiyorum kesiyorum kesiyorum.
Nerede?
Nerede kanki?
Aa, kanka nasıl şey yapayım?
Alo.
Tamam ya.
Köyün içindeyiz işte.
Geldim geldim geldim.
Gördüm.
Kesiyorum, çok az canı kaldı. Koşun koşun.
Alırsın gizli.
Geldik.
Geliyorum.
Kesiyorum. Kaçıyorlar, koşun.
Nerede? Kaçmasınlar ben şey Oha çok
Aa
Bu ne?
fazla.
oyundan çıktı lan, oyundan çıktı, burada çıktı, burada çıktı. Gelin gelin gelin.
Aa.
Geleceğim. Aa geldi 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 geldi.
Dur benim şeyim var. Anahtar şeyler var
Ya
Yine çıktı.
ya.
kanki bak taşınıyor ha bu.
Ne çıktı?
Bekleyin beyler. Düzgün durun, öldüremeyeceğiz yoksa birbirimize vurup duruyoruz.
Aa arkada Mehmet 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 Mehmet.
Mehmet tek başına lan, üzüldüm çocuğa.
Mehmet kaldım ben buradayım.
Ne bitti?
Ben buradayım.
Gizliye bakın, birkaç kişi gizliye baksın orada.
Sen orada kal.
Gizliyi beklesin.
Dalın dalın Mehmet'e dalın.
Geliyorum, peşindeyim.
TNT patlatıyor.
Oha bu ne? Kaç kanka, yaklaşma. Şunu zaten laglı iyice patlatacak sunucu ya.
Gizli kaçıyor.
Mehmet'le 1v1 yapıyorum.
Gizli kaçıyor.
Alo.
Gizli kaçıyor. Gizli kaçıyor. Gizli kaçıyor.
Mehmet'i öldürüyorum. Az canı kaldı.
Gizli kaçıyor.
TNT.
Gezi mi geldi Efe?
Öldü. Öldü. Öldü.
Al.
Öldü.
Alın sandığını, alın sandığını.
Ez.
Aldım TNT'lerini.
Tamam gizli öldürüyorum. Gizli öldü.
Yayını da alacağım.
Gizli öldü. Gizli öldü.
Al seti falan da al.
Gizli öldü. Gizli öldü.
Tamam geliyoruz geliyoruz.
Al
Gizli öldü.
Aa kuzey de burada, kuzeyi yakalayın, kuzeyi
her şeyi.
Gizli öldü.
yakalayın.
Koş koş Yiğit koş.
Çabuk ol.
Yakalıyorum ben.
Çıktım üstten. Lan ya sıkıştım.
Kuzey nerede?
Kolluyoruz biz şu an. Gelin.
Kuzey nerede? Ha, gördüm.
Ha SGG. SGG.
Durdu. Durdu.
Aha. Yiğit dal, Yiğit dal. Yiğit koştu, beni de al, beni de al lan, beni de al ya.
Beyler yataklarını kırmamız lazım.
Al lan botunu al, botunu al.
Dur dur tamam koş lan koş. Peşindeyim ben, peşindeyim peşindeyim.
Kanki botu alsana, adam kaçıyor.
Koş peşindeyim peşindeyim peşindeyim. <laughs> Yakalayamadım. Çok kötü kaçıyor.
Rezalet bu çocuk ya. Gidiyor. Kanki köye geliyor, birini sıkıştır kuzeye.
Ben koşuyorum peşindeyim.
Ha.
İndim ben indim.
Oha.
Az kaldı daha kaçacak yeri yok. Aa
Çok
Şimdi
düştü düştü Yiğit
kolay.
envanterinde bir sürü elmas set.
düştü Yiğit düştü.
Neyse.
Çok iyi.
Aa yakaladım yakaladım, sıkıştı sıkıştı sıkıştı, koş koş, çıktı yukarı çıktı.
Ben şu an kim nerede hiç bilmiyorum.
Ben peşindeyim hala Kuzey'in.
Tamam.
Kuzey tut önden.
Çıktı. Çıktı.
Çıktı mı? Oyundan çıktı tam şurada.
Orada İkisi de bombalanacak bu arada.
Lan Mehmet'i kestim görmedim yan.
Oyunda çıkacak.
Aa öldü. Efe şey versene bana şablonu falan. 4 tane şablon ver.
4 tane. Senin için mi?
Evet kendime bir set yapayım ben.
1, 2, 3, 4.
Pantolonum ve botum. Ben ne setim artık.
Şunu şöyle koysam. Böyle bir şey deneyeceğim.
Aa ben şey şablonuna basmadım. Şu şablon var ya.
Dur dur.
Demir şablonu. Kaburga. Onunla basmadım da neyse bir şey olmaz.
Bir zırh.
Ben lapis basın, siz de lapis basın şey olsun. Hepimiz aynı takım olduğumuz belli olsun. Ben bastım şu an.
Tamam.
Bak mavi mavi.
Evet, chest. Eşyalar kaldı sadece.
Ay.
Oy.
Al şunu al.
Büyünler. Aldım. 18 tane mi? Ne ara kastınız bu kadar?
Yaptı ya.
Biraz
Beyler gelin şöyle bir fotoğraf alalım da gruba atalım. Ekibe atalım bakalım ne diyecekler.
ya.
Dur ben çapamla atacağım. XP farmları yok ki galiba.
Tarih.
Kitapları var oğlum, nasıl yapmadılar? Korumaları kitapları nasıl çıkaracaklar başka? Ha köylü var da. Bence XP'den yaptılar. Gelin bir bakalım gene de.
NCT.
Enayi ya, enayi gizli.
Enayi gizli.
Harbi ya.
Enayi.
Beleş netherite set. Setimi
Aga ele
Enayi.
verin diyor.
geçirdik bu arada direkt. Burada burada burada.
Koruma 4 kitap bana geldi.
Duge Duge burada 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 burada.
Bende de var, 2 tane koruma kitabım var. Nerede?
Burada burada buraya spawn'a doğru gel. Yiğit arkana.
Siz neredesiniz?
Hangi spam?
Ha?
Arkaya bakın, arkaya arkaya.
Ha gördüm.
Gelin.
Enayi.
Buradan aşağı inin.
Tamam. Nasıl ineceğiz? Umarım ineriz.
Merdiven var, merdiven var.
Abo böyle böyle böyle. Lan lan ölüyordum.
Sudan inen merdiven. Lan aşağı gelin aşağı. Su var.
Ölüyordum oğlum, niye söylemiyorsun şey olduğunu?
Merdivene gel. <laughs>
Farmlar lan ne oluyor? Ah! Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz.
Ölme ölme.
Oğlum aşağı düşsek var ya kurtuluş yok, setim gider.
<laughs> Merdivenden çıkıyor.
Lan lan lan.
Netherite kılıçlı kim?
Ney?
Koş koş buradan koşun.
Lan Netherite kılıçlı kim?
Aa kuzey geldi. Efe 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 Efe.
Ben.
Görmez on Efe, görmez on Efe.
Beni.
Efe mal mısın oğlum?
Yemeğim yok kanka, ben home çekeceğim, yemeğim yok.
Görünmez savaşma.
Beyler dikkat edin. Dikkat edin.
Bak bak kız ne yapıyorsun ya?
Lan düşeceğim düşeceğim düşeceğim.
Düşüyorum.
Dikkat edin, ittirmeyin birbirinizi, ittiriyorsunuz.
Oğlum Efe salak mısın? Görünmezlikten şey yapsana.
Kanka abi
Ha eline bir şey al, görelim seni Efe.
Oğlum ya.
istediğim zaman.
Ver, yemeğim yok, ben gideceğim şimdi.
Buna ben çalışmıyor bunların farkında.
Yapamamışlar.
Ben de yemeğim yok kanki.
Bu nasıl Bu nasıl var?
Veya yapamamışlar.
Ben yemek kasalım yoksa öleceğiz biz vallahi.
Benim yemek var.
Yapamamışlar.
Yemek isteyen.
Hunleri mi çalsak acaba?
Ben. At at.
1, 2, herkese 1.
Bak bak, isim etiketi buldum. Gizli isim etiketi çıkmış. Adı Küçük Duge. Ne yapacaksa artık bunda, neyse.
Kanki bana gelmedi, haberin olsun.
Ne gelmedi sana?
Evet tamam.
Koruma kitap bana geldi, EHS'te attım.
Bir tane daha bana koruma 4 kitap geldi. Dur koyayım.
Hadi gidelim, gelin.
Koruma lazım bize.
Bir dakika.
Bakın bak ben set giydim. Bana vurmayın.
Bende kırılmazlık güç var. Beyler, kırılmazlık güç. Dur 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 dur. Kırılmazlık güçle koruma 4'ü E chest'e bırakın. Takım chest'e.
Evet, bu videonun da sonuna gelmiş olduk böylece. Şu an bu kaydı video montajını bitirdikten sonra alıyorum. Çünkü biraz gelişmelerden falan bahsedeceğim. Öncelikle şunu söyleyeyim ki benim daha aldığım bir sürü kayıt vardı. Yani bir sürü dediğim de çok değil fakat çok güzel anlar çıkmıştı yani PvP anlamında. Fakat programda sıkıntı çıktığı için oraları kaydedememişim. Sadece sesi vardı. Sesinden birkaç parça koyacaktım. Fakat sonra vazgeçtim. Görüntü yokken sese ne gerek var dedim. Yani biz ekipçe gayet eğlendik çünkü video koymadığım daha bir sürü şey var. Veya video çekmediğim bir sürü yer var. Zaten bir %50'sini falan videoya çekmedik. Belki de %60'ını 40'ını falan çekmemişiz, bilmiyorum. Çünkü biz bunu videodan öte şey olarak oynadık. Böyle eğlenmek için oynadık. Zaten komple eğlenmek için oynayacaktık. Fakat sonradan hadi bunu da videoyu da alalım, bir ekstra olsun dedik. Belki atarım dedim ve şu an bu videoyu izliyorsunuz. SMP serisini böyle değiştirmeye karar verdik çünkü artık sıkmaya başlamıştı. Çünkü herkes düz normal Minecraft oynuyor. Ne bileyim düz SMP oynuyor falan. Ama hiç böyle bir şey yapmamıştık. Yani ne bileyim düşman olacağız da savaşacağız da falan filan. Gerçekten sardı. Ve onun dışında bir şeyleri göstereceğim. Bakın şöyle bir shulker çıkarttık. Kimden çıkarttık hatırlamıyorum. Bir VS çıkarmıştık. VS'yi de anlatayım. Ben ve Fusi VS atıyoruz işte iki tane de şey var. Netherite set vardı karşı takımdan. Puk takımından. Biz Wither takımıyız. Onlar Puk takımı bu arada, onu da bir söyleyeyim. İşte ne bileyim Fusi'yi kesiyorlar falan. TNT koydum, patlattım, uzaklaştım. Adam bak mesela bak şu TNT olsun. İşte adam tam TNT'nin içine girdi ve TNT'yi patladı ve adam hava uçtu. O an öyle bir sevmiştim ki böyle bir şey video kaydının çıktığına. Fakat sonra bir baktım. Dedim ki video yok. Ses var, görüntü yok oldu resmen. O yüzden oraya koyamadım maalesef. Çünkü çok güzel bir andı. Cidden çok güzel bir andı. Neyse ben yavaştan itemleri göstereceğim. Şöyle itemlerin çoğunu biz kastık. Çoğunu savaştan elde ettik falan. Şu elimdeki baltayı da az önce bahsettiğim o TNT patlatma savaşına kazandım. Chestlerde bu şekilde itemlerimiz var hala. Ayrıca şöyle team chest'inde de böyle itemlerimiz var. Shulker vardı benim bir tane. Nereye koydum o shulker'ı ya? Ha şuraya koyduk, doğru. Bunun içinde de böyle işte Verimlilik 5, Apex falan bunlar daha vardı da almış bizimkiler galiba. Yemek de varmış, bunu gördüm. Ben bunu alacağım. Team chest'ine atacağım. Şimdi bizim base'i falan bulurlarsa tehlikeli olacak. Tamam, video bu kadardı. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Cidden biz çok eğlendik bu videoyu çekerken falan. Ve bu arada hiçbir şekilde kurgu murgu yapılmadı. Yani mesela şuraya gelin vs atacağız bak şöyle şöyle olay olacak denmedi. Tamamen doğaçlama bir şekilde gidildi. Tek bir seferde çekip bitirmedik. Yani her gün biraz biraz kayıt alarak bitirdik. Neyse o zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.